Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle vokallerinizi mixliyorum serisine devam edeceğim. Siz de vokallerinizi mixliyorum serisini hatırlıyorsanız ve dahil olmak istiyorsanız bir kanal beat olacak şekilde ve en fazla 3 kanal vokal olacak şekilde adlib back varsa aynı kanala sıkıştırmaya çalışın. 3 kanalı geçmesin yeterli. Siz de şu mail adresine göndererek buna dahil olabilirsiniz. İlk çekeceğim videoyu elzemfk'nın bir şarkısını mixleyerek çekeceğim. Ha bu arada kanalın şifresini mi unuttun, niye video yok diyenler olursa bir şeyler oldu hayatımızda. Hepinizin hayatında bir şeyler oluyor. O yüzden çok önemli değil. Hadi videomuza geçelim. Siz de orada bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Hadi geçelim videomuza. Şimdi direkt sıfırdan projeyi açıp devam edeceğim. Şarkının adı Beni Sen Kahrettin'miş. İyi transfer linki, beat burada. Bir Tunebat'ten BPM'ine bakalım. 90 BPM'miş. Açalım projemizi. En baştan gideceğim sizle. 90 BPM elzemfk Beni Sen Kahrettin. Ben genelde tarih de veririm. Bugün 14 Haziran. Açtık projeyi. Şimdi kanallarımız nerede? Demosuyla beraber burada. Demo MP3 olduğu için bir çeviriyor. Tamamız. Şimdi bir bakalım. Şimdi beat kırmızı kalsın. Şu demoyu buraya turuncu koyayım. Arada bakarız. Kapadım şu kanalları. Şöyle mavi yapayım. Pack folder deyip add bus diyeyim. Tüm vokaller buna gitsin. Beat zaten tek kanal. İkisini de pack folder deyip basa ekleyeyim. Buna da mix bass diyelim. Her projede başka pluginler kullanacağım. Bu projede şimdilik mix bass'la gidelim. Beat'e bakalım. -6'ya falan vuruyor. Hadi bakalım deneyelim. Buradan başlayabiliriz bence. Şimdi kanal 1, kanal 2. Bunlar lead vokal herhalde. Şöyle bak.
Hayatıma farzı misal gibi hep bir virandım. Ya.
Şunları şöyle bir otomatik bölelim şuradan. Şöyle bölsek. Biraz daha kabaca bölse daha iyi. Amacım sadece şu iki. Diğerlerinden biraz daha kısık. Şu da aynı şekilde. Kabaca toparlayacağım. Çok detaylı değil. Daha detaylı yapsanız daha iyi olabilir.
Af gibi ben de her haline kandım. Ya.
Buruk ve kırık sana kalp bir habersin, ne hallere kaldık diken gibisin benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandım. Ya
Vokalde bir klikler var. O da beni rahatsız edecek. Şimdiden alalım.
saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin, ne hal hayatıma farzı misal gibi hep bir virandım.
Şunlar.
Ya derdin neydi paramı? İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Çözmek istesen bir ömre her şeyin hallolurdu. Çok sevip de olmayınca ben bir nebze yenildim. Kabullen ve ilerle, bir tek modum bu senin dim. Gücüne gidiyor insanın ki eski sen de değildin. Ardıma bakamam beni sen kahrettin. Ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin, ne hallere kaldık diken gibisin benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandım. Ya derdin neydi paramı? İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Çözmek istesen bir ömre her şeyin hallolurdu. Çok sevip de olmayınca ben bir nebze yenildim. Kabullen ve ilerle, bir tek modum bu senin dim. Gücüne gidiyor insanın ki eski sen de değildin. Ardıma bakamam beni sen kahrettin. Ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin, ne hallere kaldık diken gibisin benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandım. Ya derdin neydi paramı? İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Çözmek istesen bir ömre her şeyin hallolurdu. Çok sevip de olmayınca ben bir nebze yenildim. Kabullen ve ilerle, bir tek modum bu senin dim. Gücüne gidiyor insanın ki eski sen de değildin. Sus konuşma beni sen kahrettin. Gelip de kendini yorma. Git.
Ne bu beat'in tonu?
Sana kalp bir habersin, ne hallere kaldık diken gibisin benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ya derdi
Do minör diyor da yanlış bir şey yaptık. Ben tüm kanalların gittiği bası lead gibi kullandım. Şimdilik böleriz. Lead bu olsun. Şunu kopyalayıp buraya alayım. All vox hep bütün vokallerin gideceği vokal olsun. Vokal.
yanlışın bana hep doğruydu bir saf gibi, ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin, ne hallere kaldık diken gibisin benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ya derdi neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı, yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Çözmek istesen bir ömre her şeyin hallolurdu. Çok sevip de olmayınca ben bir nebze yenildim. Kabullen ve ilerle, bir tek modum bu senin dim. Gücüne gidiyor insanın ki eski sen de değildin. Sus konuşma beni sen kahrettin, gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelmezsin, güzelliğin olmuyor zorla. Allah'ım sen bana biraz sus konuşma beni sen
Bridge'i ayıralım. Burayı ayrı mixleyelim.
Sus konuşma beni sen kahrettin, gelip de kendini yorma. Gitme desem ben ardıma bakamam beni sen
Ayırdım. Pack folder. Bridge diyelim buna. Buraya ne yapabiliriz?
ben. Sus konuşma beni sen kahrettin, gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelmezsin, güzelliğin olmuyor zorla. Allah'ım sen bana biraz zaman ver, dönüyorum evime bozuluyor tandem. Güzelim sen yine kendine iyi bak, istenmediğim yerde durur muyum lan ben? Sus konuşma beni sen kahrettin, gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelmezsin, güzelliğin olmuyor zorla. Allah'ım sen bana biraz zaman ver, dönüyorum evime bozuluyor tandem. Güzelim sen yine kendine iyi bak, istenmediğim yerde durur muyum lan ben? Sus konuşma beni sen kahrettin, gelip de kendini yorma. Ya derdi neydi para mı?
Buralar verse. Verse'ü de aralım.
İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı, yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayal yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi.
Verse diyelim.
Çözmek istesen bir ömre her şeyin hallolurdu.
Verse'ü biraz daha kuru yapalım.
İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Çözmek istesen bir ömre her şeyin hallolurdu. Çok sevip de olmayınca ben bir nebze yenildim. Kabullen ve ilerle, bir tek modum bu senin dim. Gücüne gidiyor insanın ki eski sen de değildin. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden dıma bakamam. Beni sen kahrettin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu bir saf gibi, ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin. Ne hallere kaldık diken gibisin. Benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ardıma bakamam, beni sen kahrettin, ben de şiirlere daldım. Yan sus konuşma beni sen Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Yanlışın bana hep doğruydu bir saf gibi, ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin. Ne hallere kaldık diken gibisin. Benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ardıma bakamam, beni sen kahrettin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu bir saf gibi, ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin. Ne hallere kaldık diken gibisin. Benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Çözmek istesen bir ömre her şeyin hallolurdu. Çok sevip de olmayınca ben bir nebze yenildim. Kabullen ve ilerle, bir tek modum bu senin dim. Gücüne gidiyor insanın ki eski sen de değildin. Sus konuşma beni sen kahrettin. Gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelmezsin. Güzelliğin olmuyor zorla. Allah'ım sen bana biraz zaman ver. Dönüyorum evime, bozuluyor tandem. Güzelim sen yine kendine iyi bak. İstenmediğim yerde durur muyum lan ben?
Ardıma bakamam, beni sen kahrettin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu. Sus konuşma, beni sen kahrettin, gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelemezsin, güzelliğin değildin. Sus konuşma, beni sen kahrettin, gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelemezsin, güzelliğin olmuyor zorla. Allah'ım sen bana biraz zaman ver, dönüyorum evime, bozuluyor tandem. Güzelim sen yine kendine bak, istenmediğim yerde durur muyum lan ben?
Bundan sonra ne yapardım? Şunu turuncu yapayım, kafa karıştırmasın. Sağa sola biraz delay'ler, efektler, geçişler vesaire yapardım herhalde.
Yenildim, kabullen ve ilerle, bir tek modum bu senin dim. Gücüne gidiyor insanın ki eski sende değildin. Sus yor insanın ki eski sende değildin. Sus konuşma yor insanın ki eski sende değildin. Sus konuşma yor insanın ki eski sende değildin. Sus konuş yor insanın ki eski sende değildin. Sus konuşma yor insanın ki eski yor insanın ki eski sende değildin. Sus konuşma, beni sen kahrettin, gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelemezsin, güzel
Sırf videonun altında bunun altına bir şey ekleyelim. Ne ekleyeceğim bilmiyorum. Şunu deneyelim.
gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelemezsin, güzelliğin olmuyor zorla. Allah'ım sen bana biraz zaman ver, dönüyorum evime, bozuluyor tandem. Güzelim sen yine kendine iyi bak, istenmediğim yerde durur muyum lan ben? Sus konuşma, beni sen kahrettin, gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelemezsin, güzelliğin olmuyor zorla. Allah'ım sen bana biraz zaman ver, dönüyorum evime, bozuluyor tandem. Güzelim sen yine kendine iyi bak, istenmediğim yerde durur muyum lan ben? Ardıma bakamam, dediğim yerde durur muyum lan ben? Dediğim yerde durur muyum lan ben? Ardıma dediğim yerde durur muyum lan ben? Ardıma
Ya o klikler her yerde ya.
dediğim yerde durur muyum lan ben? Ardıma dediğim yerde durur muyum lan ben? Ardıma bakamam, beni sen kahrettin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu, bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk tin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu, bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya Buruk ve kırık sana kalp bir habersin. Halma farzı misal gibi hep bir virandı. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Ardıma bakamam beni sen kahrettin. Ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu bir saf gibi, ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin. Ne hallere kaldık diken gibisin. Benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Çözmek istesen bir ömre her şeyin hallolurdu. Çok sevip de olmayınca ben bir nebze yenildim. Kabullen ve ilerle, bir tek modum bu senin dim. Gücüne gidiyor insanın ki eski sende değildin. Sus konuşma beni sen kahrettin. Gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelemezsin. Güzelliğin olmuyor zorla. Allah'ım sen bana biraz zaman ver. Dönüyorum evime, bozuluyor tandem. Güzelim sen yine kendine iyi bak. İstenmediğim yerde durur muyum lan ben? Ardıma bakamam beni sen kahrettin. Ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu bir saf gibi, ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin. Ne hallere kaldık diken gibisin. Benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ardıma bakamam.
Burada beklerimiz var. Bakalım onlar ne yapıyormuş.
İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satır. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma karamı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbi.
Zamanlamalar kayık.
Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelmezsin. Güzelliğin olmuyor zorla. Allah kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelmezsin. Güzelliğin olmuyor zorla. Allah'ım sen bana biraz zaman ver. Dönüyorum evime, bozuluyor tandem. Güzelim sen ya Derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma kara mı? Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden, eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gittin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu, bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık tin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu, bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir hatin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu, bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin, ne hallere kaldık diken gibisin benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ya tin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu, bir tin, ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu, bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin, ne hallere kaldık diken gibisin benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir viran. Şiirlere daldım. Yanlışın bana doğruydu, bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin, ne hallere kaldık diken gibisin benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dost. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma kara mı? Bu gecelerin. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma kara mı? Bu gecelerin şerefine. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma kara mı? Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma kara mı? Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden, eski yerin yok tabi. Şerefine. Ya derdin neydi para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durma kara mı? Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır. İstedin ki dostlarımla bozup durma kara mı? Bu gecelerin şerefine kara. İstedin ki dostlarımla bozup durma kara mı? Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerim. İstedin ki dostlarımla bozup durma kara mı? Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara.
Okey bence. Enough.
Ne hallere kaldık, diken gibisin benim hassas hayatıma. Misal gibi hep bir virandı. Ya derdin neydi, para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durmak aramı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden, eski yerin yok tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Çözmek istesen bir ömre her şeyin hallolurdu. Çok sevip de olmayınca ben bir nebze yenildim. Kabullen ve ilerle, bir tek modum bu senindim. Gücüne gidiyor insanın ki eski sen de değildin. Sus konuşma, beni sen kahrettin. Gelip de kendini yorma. Gitme desem sana sen yine gelmezsin. Güzel adıma farzı misal gibi hep
Buradan sonra niye ritim kaçıyor ya?
ettin. Ben de şiirlere dal, beni sen kahrettin. Beni sen kahrettin. Ben de şiirlere daldım. Yanlışın bana hep doğruydu, bir saf gibi ben de her haline kandım. Ya buruk ve kırık sana kalp bir habersin. Ne hallere kaldık, diken dediğim yerde durur muyum lan ben? Ardıma bakamam beni. Ya derdin neydi, para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durmak aramı. Bu buruk ve kırık sana kalp bir habersin. Ne hallere kaldık, diken gibi. Benim hassas hayatıma farzı misal gibi hep bir virandı. Ya derdin neydi, para mı? İstedin ki dostlarımla bozup durmak aramı. Bu gecelerin şerefine karalarım satırı. Yüklerimse omuzlara ağır geldi sanırım. Yıllar oldu harbiden, eski yeri tabi. Kimdi söyle kaybeden, kabullenme sar geri. Böyle sen de yar gibi hayalimde yer almadan alıştırır zaman derler antidepresan gibi. Çözmek iste her şeyin hallolurdu.
Evet dostlar, dediğim gibi videonun başında söyleyeceğim her şeyi söyledim zaten. Pek fazla ekleyeceğim bir şey yok. Her videoda farklı şekilde pluginler, farklı şekilde matematikler, farklı şekilde bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Tarzlar da farklı olursa tabii daha tatlı olur. Bundan sonra seçeceğim projeyi de daha farklı tarzda, en azından bir önceki çektiğim videodan daha farklı bir tarz olmasına göre seçeceğim. Ona göre siz de gönderirken projeleri geçmiş videolarda kendinize benzeyen bir ses duyuyorsanız aşağı yukarı o kafa bir yerden çıkacak zaten. O yüzden bunlardan farklı bir şey varsa bana atarsanız daha iyi olur. Dediğim gibi tek kanal beat ve 3 kanala kadar vokal olduğu takdirde benim için fark etmez. İsterseniz backleri editleri tek kanala sıkıştırın, ben ayıklarım, önemli değil. Ama dediğim gibi en fazla 4 ya da 5 kanal olsun, fazla da olmasın. Ve dediğim gibi bu şarkılarınızı mixlediğim bir proje değil, vokallerinizi mixlerken sizin de izlediğiniz, benim de belki süreç içerisinde gördüğüm hatalardan beni izlerken belki bir sonuçlar çıkartabileceğiniz bir süreç yaratmak aslında. Ayrıca ben ve benim gibi insanlar da başka insanları mix yaparken izlemeyi seviyor. Süreçte kendi vokalinizle ilgili veyahut benzer sorunları yaşadıysanız belki bir çözüm önerisi olabilir size. Ya da dediğim gibi böyle videoları izlemekten keyif alanlardansanız benim gibi çok tatlı içerik oluyor. Ben vokallerinizi mixliyorum serisini seviyorum. Devamı için de mail adresimden bana vokallerinizi gönderebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar.
Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Peace.